Ya ben de onu soracaktım bak bana.
Evet. Şimdi
Yastıktan bir daha var mı ya?
bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz efleraj, petisaj, vibrasyon, efendim topotmen, presyon, bütün manipülasyonları ne yapacağız?
Şuraya bakın.
Spesiyel olarak bir bölgede lokal masaj yapacağız. Bu lokal masajımızın süresi 3,5-7 dakika arasında sürecek. Onun da sebebi ve bir noktada da ne olacak? Tedaviyi destekleyici bir masaj olacak. Evet, güzelce ne? Dikkat edin, hem yağlıyorum hem de ne yapıyorum?
Öfleraj yapıyor.
Ufak ufak efleraj ile ne yapıyorum?
Öfler. Isıtıyorum.
Yokluyorum onu.
En yüksek 220 mi? 25 mi? Evet, 225.
Evet, bana bir tane şöyle havlu kağıt hazırlayın. Havlu kağıtı hazırlayın, bana lazım olacak. Evet, yağı da kapattım. Ellerimi de güzelce ne yaptım? Yağladım, bol yağladım aslında. Güzelce ne yaptım? Geldim. İlk önce ne yapıyorum? Eflerajımı veriyorum. Dikkat edin, aşil tendonuna kesinlikle dokunmuyorum ama ne yapıyorum? Akıllılık yapıyorum. Elime V şekline getiriyorum. Aşil tendonunun arasından geçirdiğimde kasa geldiğim zaman, kafa yani bu kasa geldiğim zaman ne oluyor? Elimi avucumu içerisine alıyorum. Ve bu şekil güzelce ne ısınmamı yapıyorum. Geliyorum bu sefer topukta ısınma yapıyorum. Hatta ayak tabanında buna ne yapıyorum? Dahil ediyorum. Kağıt hazırladınız mı bana? Heh, tamam. Evet, küçük küçük parmaklarımla. Bu hareket neydi?
Friksiyon. Friksiyon.
Friksiyon sabit noktada yapıyorum. Sabit noktada ne yapıyorum?
Friksiyon.
Friksiyon yapıyorum. Eğer ben bunu böyle devam ettirirsem petisaj olacak.
Petrisaj.
Arkadaşlar artık oturtun kafanıza bazı şeyleri. Evet. Şimdi biraz daha gezdirerek petisajı ne yapalım? Genişletelim. Neyle döndüm?
Öfralaj.
Efleraj. Nasıl eflerajla döndüm?
Yüzeysel. Yüzeysel.
Yüzeysel. Neden yüzeysel döndüm?
Çevreden, merkezden çevreye gidiyoruz.
Peki baskı verseydim ne olacaktı?
Toplar damara geri getireceğiz.
Vermiş oldum. Bütün topları.
Geri getiriyoruz.
Ya, evet, çok güzel. Aferin. Evet.
Dikkat edin. Her hareketten sonra ne koymaya çalışıyorum? Efleraj koyuyorum. Anladınız mı? Kaça veriyorum kası?
2.
2'ye veriyorum.
Gastromenos. Gastromenos.
Gastrocnemius. Gastrocnemius.
Kinemius mu Menemius mu? Kinemius.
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 Ha buldu buldu bak tam orası.
Kopma mı vardı sende?
Hocam orası kopmuştu. İki sene olmuştur ameliyat olalı. Maçta koptu ya. Şap diye yapıyor işte.
Evet, petisajı ne yaptım? Değiştirdim. Presyonu görüyor musunuz? Bakın. Artık masada rahat rahat dolaşabilir.
Bilirim.
Ondan çek ya onu. Gözü önüne koyuyor.
Hocam böyle yapıyorsunuz ya.
Efendim.
Hocam böyle gerdiriyorsunuz ya.
Evet.
Zaten normalde hocam sakat birine yapmak veya orada kasılması falan olan yapmak doğru mu?
Yo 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 yo. Ama ben fazla oldu ya, ben normal işleme döndüm.
Akut mu?
Yani hocam burada gerilme.
Akut mu?
Evet hocam.
Akutta yapabilir misin?
Akut değil. Akut değil.
Masaj yapamazsın akutta zaten.
Ama hocam normalde
Yani
Akutta yapamazsın.
diğer türlü hocam.
Nasıl?
Yani hocam gerilmiş veya böyle incinmiş.
Evladım gerilmiş akuttur işte. Akutta yapmıyoruz. Soğuk tedaviyle bırakıyoruz. Anladın?
Anladınız mı? Anladım.
Tedavi süreci bitmiştir.
Tabii tabii ben 90 oldu.
Sorduk ya. Özellikle sorduk.
Hocam o gastro kaslarda birleşme oluşuyor değil mi hocam?
Evet. Evet. Geçmiş olsun.
Bu aşil masajı değil mi hocam?
Aşil.
Aşil tendonu ve